Ben geldim. Kız bana emanet. Suburlanın gidin.
Patron kapıdan ayrılmayın dedi. Daha kızı öldürmeye çalışanlar bulunamadı.
Başlatma ola patronla. Koçari benim mekanıma adam yığamaz. Haydi.
Tamam etraftayız. Hadi. Hadi.
Haberimiz yoktu. İso'nun Fadime'yi kaçırdığını.
Koçarileri niye gönderdin?
Güvenmem bilmediğim adama. Ben korurum seni.
İçeride koru. Burası soğuk.
Yok iyi.
Sen gitmezsen ben de gitmem.
Geç. İyi ha tamam. Geç de geç. Hain değiliz biz. Sabah öyle dedin ya. Koydu bağa.